Hadi gözleri nasıl? da sponsor kamera. Evet. Tamam. Şimdi buraya bak gözleri kaparsan gerçekten daha kötü oluyor. Açık. Abi şu an geri dönme imkanım var mı? Yok. Bitti mi? Abi niye ya? Zorlu <laughs> Bak ben size... 50 lira vereyim indirim vereceksin 10 senedir kullanıyorum ben. Baba Bir şey Bunlardan şey tutarsan daha Nereden? Hangisi? Daha şuradan, Bu mu? Buradan mı? Heh, onlardan. Abi ben buradan tutamam. Ben buradan tutayım en iyisi. Abi. Abilere <laughs> dokunma kesin. Tamam. Şş, oğlum bak. Bak kesinlikle abilere dokunma. Ya abi akıl işimi ya. Ya bir daha siz yola çıkarsa biçim ya. <laughs> ya şerefsiz misiniz? Nesiniz ya? Şuraya bak ya. Bismillah başlıyoruz mu? Ver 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 daha iyi oluyor. Abi vallahi çok korkuyorum İndirin beni. 5 4 3, 3 2 1 vay vay. <laughs> size çok açık söylüyorum. Bak siz de muhatabı kesiyorsun. Ap anasına Ulan. Ya yemin ediyorum. İndirin lan. Ya oğlum delik. Beyler siz de yola çıkarsam götür ya. Buna fiş imamına koyayım. Ya oğlum indirsinler söyleyin şuna bak. Harbi dedim bak tansiyonum yükseldi. Evet. Ya bu dedim ki şuna sık mı şu kadar ya? Tamam biliyoruz biliyoruz. Hay hay hay. Valla tansiyonum yükseldi. Tam biliyoruz. E, elini ver elini ver. Elini ver. Tamam. Aa dur. Ulan yırtak krize girdim lan. <laughs> Abi manyak mısınız ya? Tamam biliyoruz. Ulan ben gondola binemeyen insanı neye bindirdiniz? Biliyoruz. Sıkıntı. Ay. Gözleriniz açılmadı. Neredeyiz? Bakamam. Abi biz niye bu kadar duruyoruz yukarıda? Allah'ını seviyorsan <laughs> indir ya. Ulan para veriyorum eziyet çekiyorum ya. Beyler kamera parasını ben vermem alın bak ne para kalmadı. Ay. Ölüyorum. Vallahi de billahi de ölüyorum. Allah indir artık amına koyayım. Abi bir... bilerek bak yemin ediyorum bilerek tutuyor ya. Oğlum zaten Salıyorsun, bu kız ters salıyor, ters, salıyor, ters baktı sonrasında. bana. Vallahi ters ters baktı. <laughs> Ay kafamı oynatamıyorum. Ulan ne sus oğlum. Ya dur be abi ne susu lan ne susu. <laughs> ya. Abi çok kötü. Gidiyorum. Vay. <laughs> <Abi. gülüyor> bak ben size bir şey söyleyeyim mi? Hani diyor ya adam bir daha biner misin? Ulan sen beni 100 milyon ver, ben bir daha binmem mıyım ya? Bizi gördün mü Bak, üç kere tepe takla attırdı. Millete bir kere attırtmıyor. Ay. Ay. Yıkta yıkta. tamam. İndirin indirin. Tamam baba. Tamam. tamam. Birazcık beni dinlenin. <laughs> abi su ver ya bir şey verin valla abi. <laughs> Yalnız kamera kayıtları şey, lütfen bayanlar izlemesin.